Ne oluyor ya?
Ay unuttum.
Benim bitti. Sıra sende Kardo. Kapıyı hem yarım bıraktım hem bunu ilikleyemedim.
Üçüncü kere alkol ölünce 6 ay hapis mi var?
Mümkün. Alkolü kanıtlarsa.
Ne yapıyoruz cuma akşamı? Böyle seni çok yormayacak program değil mi? Değil mi?
Çorbacı teyzenin oğluyla evleniyorsun. Yollar yollar yapar bize.
Oha evet. Oha evet ya.
Abla iyi misin?
Kariyerim tehlikede ya.
Amma abarttın Zerrin ha. Bir haftaya iyileşeceksin.
Kariyerim tehlikede ya.
Arkadaş toplantısı. Kim kim?
Biliyorsun, biliyorsun.
Ağzını da tıkamış olabilirler. Acıdan ağzını da deyince başka yerlerini de tıkamışlar.
Hakkını helal et.
Ablam.
Ablam ya, ablam ya. Teşekkürler. Ay Servet. Evet. Tamam. Tamamdır. Kesemiyorum vallahi.
Bir anda deliye bağladım.
Saçma bir senaryo oldu bence.